Çok önemli bir karışım. Evet, çok önemli bir karışım. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Astım, alerji, bakın alerji artı koa diyorlar. Ben öyle isimlere, hekimler öyle söylüyor. Yine nefes darlığı, akciğer rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, bir de bağışıklık sistemini çocuklarınıza her sabah akşam, gençlerinize, okula giden herkese birer kaşık bunlardan yedirin. Bakın o çocuğunuz hastalanmayacak. Neden? Çünkü immün sistemi güçlenecek. Onun için bu karışımı ben hepinize öneriyorum.
Hocam o özür
Bu çok önemli. Kesinlikle içinde hiçbir tane kimya...